Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok uzun zamandır oynamadığım bir oyunla beraberiz. Car for Sale Simulator. Oyuna bir iki tane güncelleme geldi. Hani ben bu güncellemelerle alakalı bir video çekmek istedim. Öncelikle bir tane Lamborghini aldım kendime. Param vardı. Zaten bir aracım vardı, onu sattım. Bu aracı aldım ama normalde şöyle dışarıya koyardı. BMW'yi de aldım mesela buradaki. Onu dışarı koydu ama bunu buradan çıkartmamızı istiyor. Neden böyle bir şey istiyor bilmiyorum ama sizlerle beraber bunu da görelim diye buradan çıkartacağım. Bu arada kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olarak beni destekleyebilirsiniz. İçeriden bu arabayla çıkmamızı istemiş yani resmen. Bu arada çalışanım da artık arabaları temizleyebiliyor. Çok güzel bir Lamborghini'miz oldu. Valla araç yakıyor. Şimdi arkadaşlar güncellemeyle öncelikle mesela harita gelmiş. Artık haritayı bu şekilde görebiliyorsunuz. Burada tünel var, işte yollar var falan. Şurada evimiz var, karavan daha doğrusu. Haritayı hareket ettirebiliyoruz. Gayet güzel yapmışlar bunu. Ve aynı zamanda burada işte gemiyle başka yerlere geçebiliyoruz. Şurada bir yarış işareti var. O ne olduğunu bilmiyorum. Ona bakmadım açıkçası. Bir de böyle bir tane eleman var. Drift ata ata geziyor. Bu eleman da yeni çıkmış yani. <laughs> Şimdi araçlar gelmiş. Böyle bir turbo sesi gelmiş. Bu ses yoktu diye hatırlıyorum. Hani vardıysa da bana söylersiniz. Ben böyle bir ses hatırlamıyorum. Bu arada bloom yoğunluğunu düşürdüm oyunda. O zaman takılmalar, daha doğrusu düşürdüm değil, kapattım. Bloom yoğunluğunu kapatınca takılmalar falan bayağı bir gitti. Artık oyunda takılma, işte o atlamalar falan çoğunlukla olmuyor. Şu BMW'yi de sıfır aldım. Jantları da çok kötüymüş ama bunu da almış bulunduk artık. Bu ve şu araç sıfır araçlar. Aynı zamanda başka satacağımız araçlar da var. 3'te açık arttırma varmış. Açık arttırmadan önce mesela şu R8 galiba bu. Bunu açık arttırmadan almıştım. R8'i satalım. Bence gayet para kazanabiliriz bu R8'i satarsak. Hemen şöyle ilanı da koyalım. Nereden göreceğiz bakalım onu. Burada renkler var ama renklerden çok <laughs> BMW, BMN N3 olarak yazmışlar. Lamborghini Kuç diye yazmışlar. Audi RR. Heh. Şunu satmamız gerekiyor. Bir bakalım. 1 milyon 024.961 falan gibi. Bir de masraf yaptım çünkü çarptım arabayı. 1 milyon kilometrede mi araba? Vay arkadaş. Çok kilometre yapmış. R8 yazalım sadece şöyle. Bir de fiyat belirlememiz gerekiyor. Fiyat olarak da ben buna ne kadar diyeyim? 2 milyon desek. 2 milyon biraz abartı olur belki ama 2 milyona satabilir miyiz? Deneyelim. Satışa koy dedim. Şu şeyi yapmadım bu arada. Beceriyi açarsam aslında oradan çok rahat bir şekilde göreceğiz. Adamın tablet üzerindeki parmağı falan da değişmiş arkadaşlar. Belki fark edenleriniz olmuştur. Şöyle hemen açayım. 1 saat 46, 1 saat 47 falan. Yani şeye yaklaştık bayağı bir açık arttırmanın saatine. Şurada galeri reklamı diye bir şey var 80 bine.
Bunu da bir yapalım bakalım. Daha kısa sürede geliyormuş insanlar. Fotoğraflar dediği çektiğimiz fotoğraflar. Bunları geç. Şu aracı sattım işte. Bunu sattığım için siliyorum. Ofis düzenleme modu. Yükseltmeler. Çekici park alanı almışız. O ne? Bir ses geldi. Aa, biri geldi. Abicim buyurun. 2 milyon diyoruz. Kit falan da var. Bu fiyata düşünmen lazım. Teklifinizi kabul ediyorum diyor. Vay. Bir arabadan 1 milyon kar ettim neredeyse. Sat dedim. Müthiş. İnanılmaz bir fiyata sattık ve bu arada şu yeni BMW'mizle mi gitsek ya? Şunu yine yerine çekeyim. Bu Porsche'leri yan yana koymuştum. Araçların sesleri biraz daha değişmiş. Sürüş dinamikleri biraz daha değişmiş. Yani bence çok daha gerçeğe yakın olmuş bu güncellemeyle beraber. Güncellemelerle daha doğrusu beraber. Neyle gidelim? Aa, şunun sesi çok güzel. Bununla gidelim. Açık arttırma hemen şu arka taraftaymış bu arada. Bu aracım çok güzel yanlıyor da. Ofiste polis var dedi. Ofiste çalıntı bir aracımız var mı? Çalıntı aracımız yoktu galiba. Memur bey, hoş geldiniz. Ne istiyorsunuz acaba? Bakıyor şu anda, inceliyor. Eğer bir sıkıntı bulursa cezayı yazacak. Ben çalıntı araç koymadım diye hatırlıyorum ama. Yakalandım mı? Hayda. Oğlum bunlardan hangisi çalıntıydı? Aha gitti. Ne gitti? Lan bizim altımızdaki araba çalıntı mıydı? Vay arkadaş ya, Silvia'yı çalmıştık galiba son bölümde. Doğru. Gitti. Bir şey söyleyeceğim. Açık arttırmayı kaçırıyorum. Ulan geri dönüp bakmasak. Hoppa dayı ne yaptın ya? Açık arttırma hemen buradaymış. Araçlar çıkmış bile. O Porsche var. Hemen hemen açık arttırmaya katıl diyoruz. Ve şöyle koşa koşa gidiyoruz. Bir yere oturuyoruz. Bir tane Porsche var. O baştaki zaten önemli değilmiş. Ulan kaçırdık. Teklif verene kadar gitti. Honda geldi bir tane. Clio falan gelmiş arkadaşlar oyuna. Birkaç yeni araba daha geldi yanlış hatırlamıyorsam. Ama şu an şey yapamadım. Tabii bunu almayacağım. Şöyle biraz fiyatını arttırıyorum ki çabuk bitsin. Evet. Ne çıktı? Focus. Lord Locus. Focus da almayacağım. Ya bu ucuz arabaları almayacağım. Porsche de gitti zaten. Porsche'yi kaçırdık. Şöyle hemen açık arttırmaya yerini de görebiliyorsunuz buradan. Bence şey gayet güzel olmuş bu harita olayı. Benim hoşuma gitti. Şurada açıklamada ne olduklarını falan da yazsaymış güzel olacakmış aslında ya. Şimdi bence bir gemiye binelim. Gemi ne tarafta kaldı? Arkamızda kaldı galiba. Araçların içine de binebiliyorduk diye hatırlıyorum. Evet. Aracın iç kalitesi kötü ama. Yani onu çok iyi yapmamışlar. Yani yine bir ufak takılma oldu ama güzel gidiyor. Hayır hayır hayır. Heh.
Çatlata patlata gidiyoruz vallahi. Allah Allah, yine geçti bak. Bir artist var. Drift ata ata gidiyor. Şurada bir yarış bayrak var. Oraya girebiliyor muyuz? Bir bakalım, bir bakalım. Şuradan bir giriş gözüküyor ama bariyer yok. Aa, yarış var. Burada hafif bir takıldı. Olayı anlamamız için galiba. Bunlardan biriyle yarışabiliyor muyuz? Geldim. Oo, Audi'si var ama. Konuş diyelim. Harita, havaalanı, vites otomatik, ABS falan filan. Bahis 339 mu? Yarışabiliyoruz. 339 çok ucuzmuş ya. Bir yarışayım, bir deneyelim bakalım. Drag yarışı diyor. Ha. Havaalanında drag yarışı. Bu var mıydı hatırlamıyorum ya. Varsa hani siz daha önceki güncelleme öncesinde vardı diye belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Drag yarışı gelmişti sanki ya. Tabii bunu yaptık diye hatırlıyorum ben. Motoru çalıştır. Motoru neyle çalıştırıyoruz? I. Evet, nitromuz da var.
3, 2, 1.
Oo. Benim araç çok iyiymiş ya. Nitromuz da yok. <laughs> Yapıştırdım. 14.9 saniye. Ve 191 kilometreyle mi geçmişim? Vallahi güzel. 678 bahis kazandık. Yarış olayı güzelmiş. Sevdim. Ödenmemiş faturalarım varmış. Hemen şöyle tabletten bir bakalım. Ya şey kötü oldu ya. Çaldığım arabaymış o. Çaldığım araba gitti. Nereden bakıyoruz? Web sayfası, faturalar. Ceza tabii. Cezayı ödedik neyse. Şunu da yenelim mi? Turbo varmış onda. Deneyelim. Skoda olması lazım bu ya. Hyundai Fanda diyor. Allah Allah. Bakalım. Kendi oyunlarının şeylerini yapmışlar. Araç Jeep bu arada ya. Yani Jeep'le benim M3'ümü geçeceğini düşünmüyordur umarım. Renk bir garip oldu tabii. Şu anda benim aracım yeşil değildi. Yarış çizgisindeyim zaten.
3, 2, 1.
Allah Allah. <laughs> Vallahi çok iyi gidiyor benim BMW. Bunu tokatladık bile. Bu sefer daha hızlı geçtim. 10 tane yarış kazan diyor. Demek ki daha önce yarışmışım. Oo, amcam daha yeni geldi. 172 kilometre diyor. Ben 200 küsürle geçtim ya. Allah Allah. 15.1. Bir öncekinde daha iyi yapmıştık sanki. Evet. Bu da böyle bir şeymiş arkadaşlar. Burada günde 2 tane yarış yapabiliyoruz galiba.
Araç yeşil değildi ki benim ya. Yeşil miydi? Ben yeşil aldığımı hatırlamıyorum aracı. Oraya girdik çıktık, araç yeşil oldu. Şöyle bir gidelim bakalım. Nereler var? Belki bununla ilgili de güncelleme gelmiştir. Konuş diyelim. Orman, çöl, Kızılvadi. Yok, bunlar değişmemiş sanırım ya. Bunlara gitmiştik diye hatırlıyorum. Şu ormana bir gidelim bakalım. Orman nasılmış? Batısında trafiğe kapalı bir alan. Hız rekoru diyor. 0.100'ü 3.6 diyor. Burada hız rekoru deniyoruz sadece. Güzel. Sıkıntı yok. Kaça kadar çıkıyor? 6. vitesimiz de varmış. 250 ile sınırlı olabilir ama zaten göremeyeceğiz galiba 250'yi. 240. Buraya Lamborghini ile gelmek lazım. Aa, tabii siz benim yüzümden göremiyorsunuz bu arada şeyi. Kendimi sola alsam iyi olacak galiba. Bu nereye kadar gidiyor bu yol? Bitmiyor galiba. 246, 48, 50'yi görünce dururum. Hadi 249 oldu. Yukarıdan görebiliyorsunuz zaten. Hadi 250. Anam yol bitti. Oo, ön tampon hasar aldı dedi. Ulan ne bileyim ben buraya çarpacağımızı. 250'yi görmüşüz bu arada. Şehre dön diyelim. Ulan araca zarar verdik anasını satayım ya. Sıfır arabaydı bu. Ön tampon zararlı mı şu anda? Zararda mı? <laughs> Sıfır araca zarar verdirttiler bana ya. Neyse gidelim. Bir tamir et. Deneyelim bakalım. Eğer tamirat yaparsa demek ki hasar alıyordur. Şuradan geçiyoruz. Şurası zaten hemen tamir yeri. Ustam, bu ustaların isimleri de vardı galiba ya. Dur bakayım. Burada yazıyor muydu? Furkan Usta. Arabanın bir sıkıntısı yok diyor. İyi tamam. Yani oradaki aldığınız hasar buraya etki etmiyor. Güzel. Şimdi bu aracı falan satmamız lazım tabii. Şöyle getirsem bu abi dayı temizleyeceğim mi bunu? Biz orada biraz gazladık da kirlenmiş olabilir. Yok, kirlenmemiş. Şimdi yeni araçları bulup almamız lazım. Onun için de şeyin açılması gerekiyor. Bu arada bana eski videolarımda yazmışsınız arkadaşlar. Artık o şeyi aldığımız, maymuncuyu aldığımız adam orada değil diye. Evet, gerçekten ben de gittim baktım. Karavanın arka tarafındaydı normalde. Karavanın arka tarafında yok. Belki de şeye gitmiştir. Şu red bar vardı. Kırmızı bar. Bu araç vardı. Bakıyorum yeni gelen araçlardan bir şey var mı diye. Bu da vardı sanırım. Golf var burada. Bu da vardı. Bu da vardı yanlış hatırlamıyorsam. Oo, R8 var burada. Hemen şuna bir bakalım. Bu araç iyi para ediyor. O 2022 modelimde 1.700.000 diyor. Ekspertiz yaptırsak fiyatını düşürür müyüz? Bence şöyle pazarlık yapalım. Ne oldu ya? Ulan gece oldu gitti ya. Bizim şey gidiyor yine. Kahretmesin ya. Ulan tam alıyordum arabayı. Saate bakmadım tabi.
Burada hiç saati görebileceğimiz bir yer var mı ki ya? Tüh. Neyse o zaman eve gidelim. Karavanımıza daha doğrusu gidelim. Abi nereye gideceğim? Karavanımıza gidelim. Size orayı da göstereyim. Aa, eleman bak burada. Allah çarptık. Buralar yine aynı. Burada bir değişiklik yok. Ama şurada bir adam vardı. Bakın artık o adam orada değil. Şimdi onun nerede olduğunu bu videoda bulmamız lazım. Çünkü bana sizler de sordunuz. Bana da lazım zaten. Şey almamız gerekiyor çünkü. Ofisi zaten bizim eleman temizliyor. Red bar, red bar, red bar neredeydi? Red bar hangisi olabilir acaba? Şu boyama. Bu değil. Bar. Hiç bara benzer bir yer görmüyorum. Ha şurası. Tamam, dümdüz devam edeceğiz o zaman. Yürü. Bir gidelim bakalım. Allah kahretmesin bu sefer gerçekten ön tampon. Oo, mahvettik arabayı. Aha Clio. Vallahi geçti Clio, gördüm. Red Bar da burası. Arka tarafına bakıyoruz. Bizim eleman yok. Şuraya bakıyorum. Aha burada. Evet, elemanı buraya almışlar arkadaşlar. Red Bar'ın önündeymiş artık. Bakalım, zaten sahipsin diyor. Evet, şeyleri de buradan alıyormuşuz. 10.000'e alabiliyormuşuz. 3 tane varmış zaten bende. Parçaları sat diye de bir kısım varmış. Araç aldığımızda parçalar çıkıyor. O parçaları satabiliyoruz burada. Şimdi bugün herhangi bir pazar falan hiçbir şey açık değil. Clio falan bulmamız gerekiyor. Bu arada şu aracı bir tamir ettireyim. Ön tampon 119 lira diyor. BMW'nin ön tamponu 119 liraya tamir ettirdim. Bu da enteresan olmuş. Evet, diğer arabaları temizliyor bizim dayı. Şimdi şöyle yapacağız. Ben şu şeye gideyim bir. Of, bunun sesi de süper ya. Mahalleye gideyim. Mahallede bakayım bir şey var mı? Yeni gelen araçlardan. Şu da Octavia'ya benziyor ha. Bu değil. Burada mı bu ya? Dur bakayım. Ha, şurasında bir sıkıntı var gibi gördüm ama bug'a girmiş herhalde. Bu da vardı. Eski Peugeot. Bu ne? Bu da vardı. Bu da Peugeot'un 107'si mi? Öyle bir şey veya Citroen C1'i. Şu an yeni gelen araç görmedim hiç. Bu da değil. Aha, Tipo. Vallahi buldum bir tanesini. Fiat Tipo. Bakayım. Evet. Gördüğünüz gibi Fiat Tipo geldi arkadaşlar. 2000 IE diyor. 2000 motor Fiat Tipo'muz var. Fiat Tipo. <laughs> Bu zaten çok ucuz bir araba. Ama yine de pazarlık sünnettir deyip 5000 teklif edeceğim ablama. <clears throat> Vay arkadaş. Vermedi. 5500 dedik. Evet, 5500'e bir tane Tipo'muz oldu. Bunu hemen ben çekiciyle göndermek istiyorum. Şimdi bakalım diğer araçlar da çıkarsa onları da yavaş yavaş alacağım.
Şunu şuraya çekelim. Ya çaldığımız araç gitti, ona üzüldüm ya. Geri dönmesek acaba polis bulamayacak mıydı diyeceğim ama yine bulurdu bence. Vay, tipoya bak. İçi nasılmış? Fena değil. Yani kadran falan hiçbir şey gözükmüyor ama ışıklarımızı da yakalım. <laughs> Şimdi şeyden sonra acayip yavaş geldi tabii bu araç. Araçların şeylerini bayağı bir değiştirmişler ya. Kullanım olayını. Şunu çekiciyle taşıyalım. Abi ben ezme. Şu Fiat Tipo'yu bir kullanmak istiyorum. Bakalım nasıl gidecek. Bir tane de Broadway falan vardı galiba. Renault 9 sanırım gelmişti. Bunlar bayağı yavaş gidiyor. Ses de öyle. Güzel yapmışlar. Vallahi hoşuma gitti. Bununla yarışa marışa girsek paketlerler bizi. Rengi çok kötü. Bir rengini değiştirelim. Boya neredeydi? Yakınlarda bir yerde olması lazım. Ha tamam. Şuradan geri gidelim. Şöyle gideceğiz. Aslında buna modifiye de yapabiliyoruz diye biliyorum ama önce bir boyayalım. Tipomuz oldu. Ben bu aracı kullandım bu arada. Bunun dijital göstergesi vardır hatta. Bilenler bilir. Kaç modelini kullandığımı hatırlamıyorum ama oldu bayağı. Renk ne yapalım? Kırmızı kırmızı olur mu? Vallahi bu pembe oldu ama. Abicim şöyle kırmızı. Benim kullandığım tipo maviydi galiba ya. Şöyle bir mavisini yapalım. Hadi tamam. Tamam, bunlara gerek yok. Aracımızı boyadık. Maviydi diye hatırlıyorum. Şuradan gideceğiz. Dediğim gibi bu aracı belki modifiye edip böyle daha da hızlandırabiliriz. Herhangi bir hasarı var mı acaba? Ona bir bakalım. Bir ses geliyor araçtan. Tık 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 bir ses geliyor ama. Normal mi? Motorun kendi sesi mi acaba? Evet, aracın bir sıkıntısı yok dedi. Tamam. Hadi bakalım. Dizel gibi çalışıyor. <laughs> Çok yavaş gidiyor ya. Tipomuzu şuraya koyalım. Şimdi ben bugünü geçireyim arkadaşlar. Diğer araçları da bulayım. Ondan sonra tekrar geliyorum. Evet, hemen geri geldim arkadaşlar. Bu Impala gibi olan arabayı da hırsızlık sonucu çaldım. Romtag Wage diyor. Pontiac herhalde bu. Ama size gösteremedim tabii. Neden gösteremedim? Çünkü çalamayacağımı düşünmüştüm. O yüzden videoyu açmadım. Ama çok da zor olmadı. Hemen çalabildim aracı. Her neyse, artık yine hırsızlıkla kazanmış olduğum bir aracım var. Bu arada Renault Clio geliyor yine. Bir Clio bulamadık ya. Şimdi hem açık arttırma var hem de aynı zamanda araba pazarı açık. O yüzden şöyle ikisine birden gideceğim. Bu arada bu aracı garaja koymayı düşünmüyorum. Bakalım. Bu araç da yeni olabilir. Ya ben bu aracı da hatırlamıyorum daha önceki şeylerden. Aha, Golf mü bu? Vay, yeni Golf var burada. Güzel. Golf GTR galiba ama bakalım. Bunlar vardı. Şunlar da vardı. Bu ne? Bu da vardı. Evet, bir Golf GTI'miz yoktu galiba. O da gelmiş. Bu araç da bence yeni gelmiş. Ya ben bu aracı da pek hatırlamıyorum hiç. Belki de almadım bilmiyorum ama şu Golf'ü de alacağım. Açık arttırmaya da paramız var. Bayağı bir gördüğünüz gibi çok para kazandım. Bir de araba çaldım falan derken bayağı bir şey yaptım. Aslında iş yaptım yani siz görmediğiniz zamanda.
Evet. Bir tane de golfümüz oldu. Bakayım bunun içi nasılmış. Evet, şöyle ekran ekran koymuşlar ama Allah Allah. Bir sesi enteresan. Şu aracı çekiciyle gönderelim. Vay. Gidiyor baya. Buna da turbo koymuşlar. <laughs> Allah Allah, çok enteresan sesler koymuşlar ya araçlara. Şimdi bu aracı alıp eve götürsem evin orada bulurlar mı acaba? Yani sanırım sadece ofiste olmaması gerekiyor bu araçların. Çaldığımız araçların. Evin oradan bulurlarsa o zaman sıkıntı. Hiçbir yere koyamayız aracı. Ben şöyle, hayır yapma yapma. Ulan ya ne yaptın be kardeşim? O da ona vurdu. Vay arkadaş ya. Dan diye geldi vurdu herif. Neyse. Nazar çıktı, nazar. <laughs> Aracımızı şöyle koyalım. Burada polis bulamaz diye düşünüyorum. Biz en iyisi şu şekilde gidelim ofisimize. Yine geçiyor eleman. Evet. Geldik. Şimdi bu golfümüzü de şöyle koyacağım. Açık arttırma 3'teydi. Açık arttırmayı bekliyorum şu anda. Golfün sesi bir enteresan yalnız. Yeni araçlardan belki Clio falan çıkar açık arttırmada. Abi sen bunu niye atmadın acaba? Enteresan. Bir tane çöpe attın dedi. Tam şurada çıktı o hırsızlık yapacağımız araç. Ben de dayanamadım, çaldım vallahi arkadaşlar. Daha önceden zaten göstermiştim hırsızlığın nasıl yapıldığını, oradan biliyorsunuz. Aa, Peugeot 206 işte bu. Yeni araçlardan bir tanesi de bu. Bakayım. Bu biraz haşat gibi duruyor. 206 bu da aynı. Bu daha güzel. Bunu alalım. Kaç para diyorsun abla? 1998 diyor. Bir pazarlık yapalım şöyle. <laughs> 3000'e verirsin sen bize bunu. Hayda. Tamam geliyorum ya, çatlama. Şunu hemen çekiciyle gönderelim. Bakayım başka ne araç var. Bu ne? Bu da Polo galiba. Vay, bayağı yeni gelen araçları bulduk ya. Polo. Volkswagen Polo. Tamam, bunu da alalım. 15'e ver bize kanka bunu. Aldık mı? Alamadık. 16'ya verirsin o zaman. Ya pazarlık yapıyoruz bir de ya. Tamam. Aa, bunu gönderemiyoruz. Tamire gönderelim o zaman. Bir tane Porsche var. Ama Porsche'ye ihtiyacımız yok. Lord Locus var. Ondan vardı zaten. Bu araç nedir ya? Fiat'a benziyor galiba bu. Bunu geç. Supra zaten daha önce almıştık. Yine bir Tipo var. Tipomuz var zaten. Ben Clio istiyorum. Clio. Clio bu ne? Bu da Polo.
Bu da değil. Bu da değil. Açık arttırmadan da Clio çıkmaz herhalde diye tahmin ediyorum ama şu saat 3'ü bekleyeceğiz o zaman. Saat 3'te açık arttırmadan Polo almaya çalışacağız. Şimdi şu 206'yı da götürelim tamire. Bakalım bir sıkıntısı var mı? İnşallah polis gelmez bugün. Bakalım. Bunun içi nasıl? Şöyle ön tarafa dönmemiz lazım. Bunu bayağı benzetmişler ya. Şu yukarıdaki dörtlü flaşör falan, klima kumandaları falan her şey doğru yerinde bu arada. Bayağı benzetmişler bunu. Şöyle bir koyalım bakalım yerine. Yeni araçlarımızı deneyeceğiz. Bunun bir sıkıntısı yok dedi. Bunun da bir sıkıntısı yokmuş. Bir de Polo'nun içine bakalım. Polo nasıl? Polo da güzel. O da bayağı benzemiş. Ama burada biraz fazla aşağıda oturuyoruz. Bu araçlar tabii çok güçsüz arkadaşlar. Çok yavaş gidiyorlar. Ama tabii olması gereken de bu zaten. Bu aracın uçup kaçması saçma olur. O yüzden bence çok mantıklı olmuş. Stoplar mı toplar? Bakayım farlar. Her şey aynı ya. Güzel yapmışlar. Modellemeler güzel olmuş daha doğrusu yani. Şimdi bir 206'mızı da şöyle şey yapalım. Saat kaç? Aha, saat 3 oldu mu? Yok, olmamış. 206 ile mi gitsek acaba açık arttırmaya? Açık arttırmaya bununla gidelim. Pazarda yeni bir araç, yeni gelen araçlardan yoktu. Evet. Yeni bir araç demeyeyim de. Şöyle dönelim. Minimart. <laughs> Walmart'ın şeyi o da. 206'yı olmadı, ben bunu da boyarım. Bu araçların hepsini modifiye edip hızlandırabiliriz de ama bu videoda yapmayacağım onları. Bu oyunun devamının gelmesini isterseniz yorum olarak belirtin arkadaşlar. Ona göre ben de devamını çekeyim. Korna çok aşırı yüksek geliyor ya. Onu ayarlamaları lazım sanki. Anam saat 3'ü geçti. Hadi hadi hadi. Şöyle duralım. Ne gelmiş? Abi bana hemen bir bilet. Hemen bilet. Oturdum. Yani bu arabayı geç. NG5 Station Wagon diyor. Bunu almayacağım zaten. Evet. O satıldı. Ha. Neymiş? Citroen A1. C1 bu aslında. Bu da yeni araç galiba ya. Buna bir teklif verelim. Bunu alalım. Değişiklik olsun. Yeni gelen araçların hepsinden olsun. Evet, bunu aldık. Bu ne? Bu Ford. Bundan zaten vardı. Ben bundan sattım bu arada. Ford Raptor. Buna ihtiyacımız yok. Şöyle ama fiyatını arttıralım da kısa sürsün. Bir tane daha arttırayım. Evet. Şimdi daha çabuk bitecektir diye tahmin ediyorum. Haydi yapabilirsiniz. Biriniz alsın artık. Evet. O da satıldı ve ne geldi? Aa, Tesla. Tesla var mıydı ya? Vardı galiba. Hemen arttıralım.
Tesla'yı almıştık galiba. Elektrikli olduğu için ses çıkartmıyordu falan sanki. Bak bizimki geliyor. <laughs> Nissan GT-R var hem de. Bakayım şuna. Vay, bunu da çok benzetmişler. Ben bu arabaya da binmiştim. Bu hele hiç gitmiyor ya. Bu araç çok yavaş bir araç normalde. <laughs> Hemen şöyle çekelim bunu. Bayağı bir aracımız oldu. Farklı farklı bir sürü araç almış olduk böylece. Evet, şuradan geçebiliyor muyuz? Geçemiyoruz. Hemen şöyle yine gidelim. Şunu şeye göndereyim çekiciyle. Tesla'yı da bir kullanalım. Yani sanki Tesla vardı diye hatırlıyorum ama emin olamadım arkadaşlar. Sizler yorumlara yazarsınız. Bu aracın hiç sesi yok tabii. Elektrikli oldu. Ama ses koymuşlar. Niye ses var? Clio gelmedi ya bir türlü. Şöyle dursam Clio'yu size göstersem olur mu? Bakayım. Evet. Yeni araçlardan biri de Clio. O da gayet güzel duruyor. Tesla'dan emin değilim. Sizlerden yorumlarınızı bekliyorum. Tesla vardı yoktu diye yazarsınız arkadaşlar. Model Y olması lazım bu. Ama niye böyle bir motosiklet sesi koymuşlar anlamadım. Evet, bunu da şöyle şuraya çekeceğim. Ya bu videoda zaten size yeni gelen araçları göstermek istemiştim. Çoğunu da bulduk. Clio şeyde geziyor aslında ama biz alamadık. Yani onu da bir yerde bulabilirsek satın alırız sonrasında. Dediğim gibi bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız da aşağı bir yorum olarak belirtebilirsiniz veya videoyu beğenebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.